Merhaba arkadaşlar. Ben Sinan ve bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bu arada bir yatayım. Ne diyecektim? Ha, böyle diamondlı falan ondan anlamam. Anlatacağım her şeyi. Dur, uyuyalım. Ha, ben şimdi olaylar oldu. Çok bayağı bir olay oldu. En baştan başlayayım. Ben şimdi bu ikinci bölüm galiba. Ve bu Fraps niye 60 FPS çekiyor? Of, yine mi ya? İşte ben ne yapıyorum ben bu arada? İkinci bölümü çektim. Ama ses falan böyle boklaşmış bir olaylar olmuş. Ben de sildim. Ne bileyim, canım istedi. Çok kötü olmuştu. O bölüm bayağı bir maden kazdım. Şöyle ana. Böyle 24 elmas, demir 61 tane falan. Ana mikrofona değdim. 61 demir bunları yaptım. Sonra kırılan da oldu. Ama bayağı bir demir var. Uhu. 24 elmas, bu kadar altın, redstone falan. Bir 64, bir 51'lik. Bunları buldum. En son ne yapıyordum? En son evi yapıyordum işte. Cobblestone bitmişti. Ondan sinirden diamond pickaxe yaptım ve cobblestone topluyordum. Ve devam. Ben böyle hayvan gibi bir ev yapacağım. Sonra bu save'i modlu survival'a geçireceğim. Böyle manyak olacak. Alır. Ana kömür. İyidir maden. Aa. Ya bu Fraps niye 60 FPS kaydediyor oğlum? Allah Allah. Ya yün lazım. Yün çok lazım. Çok önemli. Bu neymiş? Göt mavisi. Ev devam. Merdiven. Tabii çok şekil. Oha. Ne lan? He, yaparken ben biraz kazmalaşmışım. Yani olur öyle. Ana. Ha. Bir dakika. Ha, şimdi sesim daha iyi geliyor olmalı. Yok, dur dur. Ha, şimdi daha iyi olmalı. Ve evet.
Bu arada ya da neyse söylemeyeceğim. Canım istemedi şimdi. Böyle burada sistemler olacak. Aa, geberiyordum lan. Şimdi tek şey trilyonlarca cam ısıtmak. Kum yok. Var mı? Da ben mi göremiyorum ve yok. Aha. Aa, Ali açıldı. Ver şunları. Diamond pickaxe var, taş kılıçla geziyor. Bu arada niye hiç acıkmıyordur? Barışçıldaymış, kolay. Bu ne lan? Ay bu ne? O ne? Allah beynim gitti. Aa, bu ne lan? Yeter yeter. Böyle yaparsak ne oluyor? Bu ne lan? Bunun içine etmişler lan. Ne yapacaktım ben? Aç aç. 32 yap. Aman niye kasıyor lan? İndir indir. Yok, 7 iyidir. Ulan bu yine eski ayarda mı kaldı ya? 70 yapalım. 70 70 70. Ah, normalmiş zaten. Oh be. Ne biçim bir şeydi. Bu arada ben ne çekiyordum ki? Hangi seriyi çekiyordum unuttum. Bir Surgeon Simulator vardı şu. Nah çektiğim orta parmak pardon. Ne nahı? Of. Bu ev böyle bir 30 kat çıkar. Ben diyeyim. Sonra save'i satarım ben. 50 liraya. Ana. Bana aşağı katlamadık. Ananı. Ananı ya gitti cam. Lan ben koymadım. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Gelme.
Neydi lan? Ay, gecenin üçünde. Ne? Ananı. Ya ne oluyor, ben kapıyorum ya, bu ne? Lay! Ne oluyor? Götümü siktiğim alet. Sen istedin. Buraya gelmedi. Ana. Bak yine oldu. Oğlum bu ne ya? Hadi ben kapıyorum, bu ne? Yani oyunun beynine şey yaptırayım. Neyse. Hadi iyi günler, iyi oyunlar. Abone olun yoksa döverim. Ana yani. Neyse. Hadi iyi günler, iyi oyunlar. Abone olun. Her boku yapın. Hadi. Gittim. Elimi vurduğum an kapanacak.